Hayrola? Gene mi geç kaldın? Söylesene.
Evet, gene geç kaldım.
İyi olmuş. Hadi gel.
Hayır, sen gel.
Ha?
Benim başkasına sevdalı olduğumu bile bile nasıl talip olursun bana?
Beni istemediğin nereden belli?
Sen koskoca ağasın, beysin. Bizi en zayıf yerimizden vurmak, babama onca parayı teklif etmek, onları sebepsiz yere sevindirmek yakışmaz sana.
Sebebi var, senden hoşlandım. Birden ateş gibi düştün içime. Gece gündüz aklımdasın.
Dedim ya, yavuklum var benim. Bunu bizi tanıyan herkes de bilir.
Ben seni istiyorum, ötesi fos! Demiştim, sen benim olacaksın. Sana aşığım ve namusluyum. Seni istetmek suç mu, günah mı?
Ne seni, ne de malını, mülkünü, paranı istemiyorum.
Hı. İnatçılıkta senden aşağı kalmam. Ne olacaksa razıyım. Cinayet bile çıksa alacağım seni. Bugün yarın görücüm gelecek. Söz keseceğiz hayırlısıyla.
Bana söz keseli aylar olmuş, boşuna yorulmaktasın.
Ne olmuş olmuş, kararlıyım ben. Parayı bastırır seni alırım. Hadi şimdi atla arabaya. İyice ıslandık zaten.
Nerede kaldın kız?
E,
Hadi geç işinin başına, çabuk!
Bahar kız, konuştun mu Yusuf Bey'le?
evet konuştum, Allah'ın bir delisi, babama haberci göndermiş. İstetecekmiş beni.
Hadi hayırlısı, Allah tamamına erdirsin kız. Ne güzel!
Aşığım ben, hem de sözlüyüm. Ali ne olacak, nasıl ayrılırım ondan?
Ah, aşkın da batsın Ali'nde. Kendin kadar ananı, babanı, kardeşini, sülaleni de düşünmen gerek. Ama sen divaneysen bana ne? Ahmak!
Ağlıyorsun sen.
Ne oldu? Nedir bu suratın?
Sorma, yok bir şey.
Vardır. Sebepsiz ağlamazsın sen.
Yok bir şey dedim, yorgunum biraz. Evlenmemiz de uzamakta, her şeye üzülmekteyim.
Geçecek, sabırlı olalım diyen sendin.
Evet, geçecek elbet. Elbette sabırlı olacağız.
Ağlıyorsun. Niçin ağladığını söyleyeceksin bana. Bileceğim.
Bir talebim var. Babama haberci göndermiş.
Kimmiş bu hayvan?
Üsecioğlu Yusuf. Başlık parasından gayrı ev için arsa, narenciye bahçesi, dükkan da veriyormuş.
Peki baban ne diyor?
Bayram ediyorlar. Evde kraliçe muamelesi ediyorlar.
Sözlü olduğumuzu unuttular mı?
Hemen unuttular. Onlar için Yusuf Üseci en büyük ikramiye.
Peki ya sen? Sen ne dedin?
Ne diyebilirdim ki? Yusuf Üseci'ye hayır dedim.
İyi demişsin. Ama senin haline bakılırsa adam umutlu.
Ne varmış halimde? Ne yapabilirdim ki? Ne desem adamın umurunda değil. Sen benim olacaksın deyip duruyor.
Ee,
E'sini bilmem. Halim kötü. Sana sevdalıyım. Öte yandan da annemle babam var. Perişanlıktan kurtulmak için gözümün içine bakıyorlar.
razı gibisin.
Öylesini demedim.
Başka türlü de demedin.
Paradan başka bir şey yok bu dünyada diyorlar.
Kim diyor?
Kim olacak? Annem, babam, herkesler. Gencecik ve cahilim. Kararı vermek de bana düşüyor.
Hangi kararı?
Kendimi düşünüp sana mı kaçayım? Yoksa anamı, babamı, kardeşimi mi kurtarayım?
Sen kararını vermiş gibisin.
İzzet! Gel buraya!
Kim ulan bu? Ha?
Eniştem.
Enişten mi? İyi yakalamışsın. Aklını kullan oğlum, kendine bir şeyler aldır.
Bakmasana ya, gelsene buraya. Gel oğlum, bakma.
Yürüsene be, yürü. Hadi durma, gitsene.
Gel bakalım.
Buyur enişte.
Böyle bir işte böcek gibi çalışmak sana yakışır mı? Atla bakalım arabaya, hadi. Geç.
Paydos'tan sonra gelsem?
İşi bırak diyorum. Bundan sonra ben varım.
Sağ ol enişte.
Hadi geç. Ee, en çok istediğin nedir hayatta ha? Çekinmeden söyle, enişten olacağım. Her istediğini yapacak kudretim de vardır.
Öyleyse bir minibüs alalım, şoförlük yapayım.
Oldu, anlaştık. Hemen bir minibüs alalım sana. Önce bir şoför tutarız, çalıştırırsın. Bu arada şoförlüğü de öğrenir, ehliyet alırsın. Kendi başına götürürsün işi. Arabaya bir de teyp taktık mı, değme keyfine. Bütün kızlar peşinde. Gel keyfim gel. Ne dersin ha? Hoşuna gitti mi bu teklifim ha?
Yani ciddi misin enişte?
Tabii ya, yarın sabah minibüs kapında. Sen de ne fiyakalı şoför olursun ya, aslanım benim.
Nasıl?
Güle güle giy, pek de yakışmış.
Hamza'nın mağazasına gidip sen de kendine kestireceksin. Entari, şalvar, hırka, mantoluk... Ne eksiğin varsa yarından tezi yok ısmarla. Nikaha yetişsin.
Yakın mı nikah?
Ha, yakın.
Erkencisin oğlum. Hayrola, bir şey mi oldu? Anlat bakayım.
Yusuf Bey eniştem iş yerine geldi, hususi arabasıyla. Aldı beni, görmeliydiniz. Araba Mercedes abla.
İyi.
Tabii. Ee, nereye gittiniz?
Dolaştık biraz. Bana minibüs alacak. Ben de ehliyet çıkartıp kendi arabamda şoförlük yapacağım.
Var olsun. Tuttuğu altın olsun Yusuf Bey'imizin. Ne var, ne alıyorsun?
Sevinçten! Nasipte böyle güzel günleri görmek de varmış.
Bunları da ablama gönderdi. Çıksın çarşıya, canı ne istiyorsa, gönlü neyi beğeniyorsa alsın dedi.